Nerede?
Bir Dualtron deposundayız. Thunder üç gün ışığına çıktı şu anda.
Katlanma mekanizması tamamıyla değişti. Thunder üçler, Luxury Plus'lar, Ultra iki Upgrade'ler hem önde hem arkada sinyalimizin olması up değil. Ultra ikiye Upgrade. İlk Thunder üçü Erkan aldı.
Evet.
Gün olduk sayende.
Siftah yaptı.
Tabii biz ilk sınıfta olduğumuz için Evet. buradan Dualtron'a seslenelim.
Yine alanlardan biri de biziz.
Ve yeni alanlardan birisi de DUALTRON Luxury Plus.
Herkese selamlar.
Herkese merhabalar.
Şimdi herkes şaşıracak, farklı bir yerdeyiz.
Evet, neredeyiz?
Bir Dualtron deposundayız. Sen demiştin ya Dualtron cenneti, öyle bir yerdeyiz şu anda.
Evet evet. Bugün burası da Dualtron mabedi oldu bu sefer.
Dualtron mabedi, evet.
Gerçekten her tarafımız Dualtron. Hani burada yatıp uyuyabiliriz bile diyebilirim çok rahat bir şekilde.
<laughs> Burada Luxury Plus var, burada Thunder üç var.
Aynen.
Ee, ben sözü sana vereyim biraz.
Aynen. Aynen, Ultra iki upgrade'ler var.
İnsanlar bunları bekliyorlardı, bakayım sen ne diyeceksin. <laughs>
Bakalım ya, çok acayip ürünler geldi zaten gümrükten bugün indi. İndiği gibi şu anda daha depoya intikal ettik ve hemen çekime başladık.
Hemen depoya intikal ettik.
Gelen ürünlerde neler var? Ee, yeni ürünlerimizde Victor Luxury Plus var, Aşillerimiz var, Ultra iki upgrade'ler var. Çok özel ürünler ve Thunder üçümüz var.
Var oğlu var. Evet.
Ee, gerçekten çok güzel modeller geldi. Çok heyecanlıyız. Buradan da zaten e, bir Thunder üç lansmanına gideceğiz hep birlikte. Ama istersen hani bir an evvel en azından şöyle bir ön gösterim yapalım.
Aynen.
Özellikle Luxury Plus ve Thunder üç çok merak ediliyordu.
Kesinlikle. Bu
Ee, bir açalım, görelim bakalım en azından neler olmuş, neler bitmiş.
Erkan'ın merakla beklediği. Bu da benim merakla beklediğim, çünkü Hatice'nin scooter'ı e, bekliyordum ben gerçekten merakla.
Aynen aynen. Bu da senin. Aynen. <laughs> Aynen aynen.
O zaman bir açalım.
Bakalım. Bir açalım istersen. Şöyle bir ön izleme yapalım. Ondan sonra da mağazada e, detaylı gösterimlerine geçeriz.
Tamam. Tamam.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Tamam.
Hazırız.
Şimdi bu özel beklenen iki güzel modeli ilk defa açacağız ve bakalım Dualtron bizim için neler yapmış. İlk olarak nereye geldik?
Victor.
Victor Luxury Plus.
Victor Luxury Plus.
Bu çok beklenen bir modeldi.
Yeni yeni çıkan bir model.
Aynen.
Victor vardı daha önce. Luxury vardı. Bu da e, bir pil farkı olan, kasada farklılıklar olan.
Kesinlikle yani batarya farklı, kasa farklı, inanılmaz bir model. Ee, çok merakla bekleniyordu. Şu şekilde de gösterebilirim.
Evet. Evet, ilk görüntüler bunlar.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Şu far sonradan takılıyor galiba. Hep görüntülerde far vardı.
Aynen, aynen. En büyük farklardan bir tanesi far, korna ve sinyalizasyon olmasıydı zaten.
Hı hı.
Hoppa! Aa, hazır mıyız?
Çok güzel gözüküyor ya. <laughs> Oo. Çok güzel gözüküyor. Hem de daha farlar falan takılı değil.
Vay. Evet, bu arada çok bomba bir şeyden bahsedeceğim.
Hmm.
Şu an gördüm. <laughs> Evet.
Yeni bir şey mi gördün? Ayak mı?
Hayır.
Hayırdır?
Hazır mısın?
Evet.
Açıyoruz.
Merak ettim şimdi. Işıklar yanmaya başladı.
Ha, far oradaymış.
Hazır mısın?
Evet. Hayırdır ya?
Gel gel, yakına gel.
Ha.
Gel, biraz daha yakına gel. Değişik bir şey görüyor musun burada?
Far. Aa, not.
Nat'la geldi.
Ne bekliyorduk? Şey mi?
Zoom.
Zoom'u bekliyorduk.
Evet.
Ha.
Bu büyük bir <laughs> bizim için mükemmel bir şey oldu diyebilirim.
Nut severiz. Yani biliyorsun. Biz daha önceki scooter'a da nut taktırmıştık sonradan.
Kesinlikle. Aynen aynen. Ee, gerçekten çok iyi oldu yani. Victor Luxury'de ne yenilikler oldu? Bizim zaten beklediğimiz batarya vardı. otuz beş amper L G batarya.
Evet.
Onun dışında bir ön farımız geldi. Ekstra olarak otuz wattlık X Limited farlarından bir kornamız geldi.
Hı hı hı. Bunlar standart geliyor.
Aynen, bunlar standart geliyor. Burada göreceğimiz üzere ışık açma kapamayı buradan yapabiliyoruz.
Hı hı hı.
Sinyalizasyonlarımız geldi. Ve kornamız var az önce de söylediğim gibi ve frenlerimiz de çok büyük bir sürpriz olarak N A T olarak geldi.
Ve şaşırdın yani sen.
Evet.
Zoom bekliyordun.
Yani bu gerçekten mükemmel oldu diyebilirim tek kelimeyle.
Bunu bir kenara koyalım.
İstersen bu şimdilik böyle kalsın.
Thunder üçe geçelim.
Thunder üçe geçelim. Bakalım Thunder üçte neler oldu?
Herkesin merakla beklediği bir model. Bu da yeni bir model. Bu senenin modeli.
Bu zaten en önemli modellerden bir tanesi.
Evet.
Şu şekilde gösterebiliriz.
Evet.
Bakalım burada neler olacak.
En çok merak edilenleri böyle bir ön gösteriyoruz. Hepsini detaylı yapacağız yine.
Wow, şöyle bir çek istersen. İnanılmaz bir ürün ya.
Ya Thunder, Thunder birden beri bir efsane ya.
Kesinlikle.
Onun havası tadı başka.
Aynen. Wow. Ne diyorsun?
Yani Thunder üç gün ışığına çıktı şu anda.
Babası ve oğlu.
<laughs>
Babam ve oğlum. Ha?
Evet. Wow, çok güzel ya. Yani Thunder serisi gerçekten vazgeçilmez bir seri ya.
Ya kesinlikle mükemmel diyebilirim. Bakalım burada neler olacak.
Burada ne yenilikler var? Kısaca onlardan bahset istersen.
Kapımızı açalım. Burada da yeniliklerden bahsedelim.
Thunder üç ile gelen.
Şu şekilde, evet, ışıklarımız da geldi. Aa, inanılmaz. Ya bu tamamen çok ciddi yeniliklerimiz var burada. Neler var? Öncelikle oradan başlayalım. E, voltaj e, ve bataryamız yetmiş iki volt kırk amper zaten aynıydı. Onun dışında en önemli özelliklerden bir tanesi ekranla geliyor.
Evet. i dört ekranla gelmiş olması.
Bu şekilde i dört ekranımızla geliyor. Frenlerimiz yine N A T şeklinde geliyor. Ee, yine düğme panelimiz aynı. Burada en büyük farklılıktan bir tanesi bir tane turbo tuşumuz var.
Hı hı hı.
Bu hız severlerin özellikle arkanın hoşuna gidecek bir e, özellik diyebilirim.
Hmm. <laughs>
En önemli özelliklerden bir tanesi de gidon yapısı tamamıyla değişti gördüğümüz gibi.
Ve çok güzel olmuş. Evet.
Çok kalın bir gidona geldik. Katlanma mekanizması tamamıyla değişti. Burada gördüğümüz gibi şu şekilde bambaşka bir noktaya geldi diyebiliriz.
Çok güzel bir sistem.
Şu şekilde öne iki tane otuzar wattlık farımız geldi.
Çok kuvvetli farlar.
Dahili kornamız geldi. Artı burada e, yan kollarda e, somon kapaklarımız geldi hali hazırda.
Çam çamurlukta bir fark var sanki.
Yine var, evet, özellikle hani Thunder'da bu konuda hani çok talep oluyordu.
Hı hı hı.
Özellikle yağmurlu havalarda kullananlarda çamurluğumuz aşağı yukarı şu kadar uzadı.
Hmm.
Dolayısıyla ne oldu? Çamuru daha çok kesecek artık.
Çok iyi.
Ve bir de yepyeni bir ayaklığımız geldi. Onu da bu taraftan istersen bir gösterelim. X-Limited ayaklığından aynısından Thunder üçe de montajı yapıldı.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel bir makine olmuş diyebilirim. Bir konu daha var. Şu an dikkatimi çekti. Normalde mesela Thunder'da şu katlama mekanizmasındaki kancamız şuradayken üste alınmış.
Ha, yeni fark ettim. Aa, evet.
Çünkü burada olduğu zaman şuraya sürekli çarpıp buranın çizilmesi söz konusu oluyordu.
Hmm. Hı hı.
Ama şimdi yukarıya alınınca o sorunu da çözmüş olduk. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de damperiyle geldi.
Evet, damper takılı geldi.
Kendi özel mini motor damper aparatları ve damperiyle geldi.
O da bir yenilik.
Vallahi biraz çek istersen, güzel gözüküyor ikisi de.
Evet.
Lansman tarafına doğru araçlarımızı yükleyip yola koyulalım.
Evet, lansman lansman tarafına geçelim. Tabii ki bir denemek isterim yani dükkanın orada bir bakarız.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Evet.
<laughs>
İnanılmaz oldu. Gerçekten çok güzel ikisi de. Herkese şimdi sevgiler, selamlar diyoruz.
Dükkana geçeriz.
İstersen ara araçlarımıza, ürünlerimizi yükleyelim.
Tamam.
Maçka Store'a gidelim. Orada lansmanda, teslimatlarda bakalım neler olacak.
Tekrar herkese selamlar.
Herkese Maçka Store'dan merhabalar.
Nişantaşı Maçka Store'dayız.
Evet, Thunder üç lansman günündeyiz.
Ve yeni lansman için geldik buraya. Ve kalabalık arkadaşlar da hepsi buradalar.
Aynen aynen. Aynen, çok kalabalık, yoğun bir ekip.
Birazdan onları da gösteririz.
Aynen, çok acayip makineler var.
Çok yeni makineler geldi.
Kesinlikle.
İstersen onları şöyle bir gösterelim içeride.
Evet evet, iki bin yirmi üç Thunder üçler, Luxury Plus'lar, Ultra iki Upgrade'ler, inanılmaz şeyler var. İstersen içeri geçelim, beraber bakalım yeni nesilde, yeni makinelerde neler olmuş.
Müthiş cihazlar var. Haydi bakalım. <laughs> Tamam. Evet.
Evet, hoş geldin.
Girdik. Hoş bulduk.
Baksana abi, hani makineler acayip oldu.
Oo.
Bak burada kocaman bir X-Limited'ımız var.
Bunları buraya mı koydun? X-Limited.
Efsane biliyorsun, geçen aylarda gelmişti ilk defa. İnanılmaz bir talep oluşturmuştu.
Hı hı.
Yani bu işin gerçekten amiral gemisi diyebilirim sana. Ve daha sonra nereye geldik?
Evet.
Thunder üçe geldik.
Thunder üç yeni gelen.
Thunder üç. Yeni gelen Thunder üç.
Hı hı.
Ve Thunder üçün üzerinde de sevgili Erkan'ın kaskı var. <laughs> Erkan'a sevgiler gönderiyoruz buradan.
Erkan da burada bir yerde. <laughs> Burada bir yerde.
<laughs> Erkan da birazdan gelecek.
Tamam.
Ya Thunder üçe şöyle bakmanı istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir makine oldu diyebilirim sana tek kelimeyle.
Çok güzel ya. Evet evet.
Ya mükemmel bir ürün.
Şu yeni far sistemini çok beğendim ya.
Ya çok özetle bahsedeyim, zaten çok detaylı videolar çekeceğiz biliyorsun.
Hmm.
Ee, öncelikle didon yapısı tamamen değişti. Şöyle bir yakın çekim al istersen.
Değişti değişti.
Çok kalın bir didon oldu.
Depoda da gördük ya.
Katlanma yapısı tamamıyla değişti. i dört ekranımız geldi üzerine. İki tane otuzar wattlık farımız geldi.
Hı hı.
Entegre kornamız var ve damperimiz entegre mini motorsun.
Standart.
Tamamıyla takılı bir şekilde çıkıyor içerisinden. Mükemmel. Şurada bir turbo boost tuşumuz var. Kırmızı.
Ha, dün görmüştüm onu. Hı.
Evet, o da ayrı bir efsane diyebilirim.
Burada zaten bizim kendi efsanemiz var. X iki Up modelimiz biliyorsun, vazgeçilmezimiz, çok seviyoruz kendisine.
Senin evet süper.
Ve yine en çok beklenen başka model Victor Luxury Plus.
Kesinlikle.
Victor Luxury Plus çok fazla sürprizle geldi.
Çok artısı var ya.
Bunlardan bir tanesine deck boyu Victor'a ve Victor'un normal Luxury'sine göre altı yedi santim daha uzun. Bu bir.
Aynen.
İki, en büyük olaylardan bir tanesi didon boyu altı santim daha uzun.
O çok iyi.
Üç, en büyük bombayı söylüyorum. Hazır mısın?
Nat fren mi? <laughs> Vallahi ya.
Nut frenlerle geldi. Zoom yerine nut frenlerle geldi. Bu gerçekten mükemmel. Yani üst segmente geçti. Önünde bir ekstra otuz wattlık farı, kornası, sinyalizasyonu var. Ve işin garip tarafı sinyalizasyon hem sağ hem sol ve ön olarak var. Ön ve arka olarak da var yani. Hem önde hem arkada sinyalimizin olması tabii çok daha güvenli, güzel bir sürüş sağlıyor.
Çok güzel.
Ee, istersen aşağı doğru geçelim.
Gelelim aşağı bakalım.
Bir modelimiz daha var. Ha, burada yine zaten aşillerimizi görüyoruz.
Onu da oraya mı koydun?
Aşillerimiz de sarı, kırmızı ve siyah renk olarak üç renk olarak geldi.
<laughs> Evet.
üç renk seçeneğiyle.
Bunlar yeni geldi öyle mi?
Evet, bunlar da yeni geldiler.
He.
Ve bir tane daha güzel bir efsanemiz var. Şöyle çantamızı kenara alıp sana göstereyim. Ultra iki modelinin Up değil, Ultra iki Upgrade modeli geldi.
Hmm. Oo.
Ve orada bak neler oldu, onu da çok az bahsedeyim istersen.
Vallahi.
Bir, ekranlı geldi.
Ekranlı.
Ekran hazır. İki, önümüzde ekstra farla geldi otuz wattlık.
Bu yeni standart farlar.
Aynen. Üç, korna ile geldi.
Korna.
Dört ve en büyük eksiklerden bir tanesi tek ve ince kelepçesi vardı.
Hı hı.
Artık bir kalın kelepçe standart olarak geldi.
Hı.
Dolayısıyla Ultra iki Upgrade de tamamen kusursuz oldu ve hepimizin dertlerinden biriydi. Şöyle bir göstereyim sana istersen. İşte bu güzel T üç ayaklığıyla beraber geldi.
Oo. Çok güzel.
Yani dolayısıyla hani Ultra iki Upgrade zaten bir üst segmentte fiyat performans ürünüyken şimdi fiyat performansın da fiyat performansı oldu.
Kalın ve kuvvetli. Hı hı.
Yeni modeller gerçekten mükemmel.
<clears throat>
Tüm modelleri mağazada görüp inceleyebilirsiniz. Arzu ederseniz de hemen satın alıp kullanmaya başlayabilirsiniz. İstersen teslim alan birkaç arkadaşımız var.
Olur.
Onlarla da bir iki sohbet yapalım.
Bir tanesi de benim ha.
Ee, evet, bir tanesi de sensin.
<laughs> Evet.
İstersen şimdi başlayalım. Evet, şimdi kim geliyor? Hazır mıyız? Erkan Ayhan!
Erkan.
Oo beyler.
İlk talk show'umuzun starlarından ve Türkiye'deki ilk
Ne haber abi?
Ne haber?
Thunder üçün sahibi sevgili Erkan geldi.
Ne haber abi? Gel öpelim ya. Eyvallah eyvallah abi.
Evet, ilk Thunder üçü Erkan aldı.
Evet.
Dün aldık sayende.
Siftah yaptı.
Aynen aldık. En sonunda.
Çok kısa bir şekilde izlenimlerini alalım.
Kısa olarak görüşlerin nasıl?
Valla e, çok bekledik.
Evet.
Yenilikleri açıkçası çok merak ediyorduk. Dün işte tecrübe ettik. Bugün de daha uzun menzilli bir tecrübemiz olacak ama çok ciddi anlamda Thunder ikiye göre artılar olduğunu gördük.
Evet, güle güle kullan.
Aynen aynen. Çok büyük farklar var.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok güzel ilaveler var.
Evet.
Donanımlar çok iyi. Ya gerçekten kusursuza çok yaklaşmış diyebiliriz yani.
Kesinlikle bir iki sene bizi götürür diye tahmin ediyorum.
Yani. Aynen öyle.
Rahat rahat.
<laughs>
<laughs>
Evet, başka alalım.
Evet. Başka kim vardı? Ersin Bey var.
Ersin.
Selamlar.
Evet, hayırlı olsun.
Ersin hoş geldin.
Şöyle yapayım.
Teşekkür ederiz.
Sen de ilk Luxury Plus'ı alanlardansın.
Evet, ilk Luxury Plus alanlardan.
Ee, gerçekten çok güzel ve çok sürprizlerle geldi makine.
Ben şöyle geç.
Luxury Plus bence çok fiyat performans, hani hakikaten o segmentin en başarılı ürünlerinden oldu diyebilirim net bir şekilde.
Evet.
Sen hani biraz da kullandın, böyle birkaç izleniminden de bahset istersen.
Evet. Evet, ben Mi Pro ikiden geçiyorum şu anda ve benim için önemli olan şey e, mobilite ve e, güçlü bir cihaz olmasıydı. otuz beş amper olması ve taşınabilir otuz yedi kiloluk bir cihaz. Tam bana göre olduğunu düşündüğüm için bu cihazda karar kıldım. Ve nat fren gelmesi yine e, açıkçası biraz sürpriz oldu
Aynen. O hiçbirimizin beklemediği
O da
bizim için, değil mi?
bir şeydi.
güzel bir sürpriz oldu.
Mükemmel oldu. Gidon boyunun uzamış olması, demin dediğim gibi videonun başında işte board'un uzamış olması falan hani cihazı çok daha e,
Evet.
Aynen.
güzel bir hale getirdi.
Işık.
Işıklandırma, korna, sinyalizasyon.
Korna.
İnşallah e, çok daha güzel, daha kalabalık bir ekip olacağız hep birlikte.
Keyifli sürüşler.
Teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Evet, bir de Victor sahibimiz var.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet,
O da gelsin.
Gel bakalım.
gel bakalım.
Genç arkadaş.
Biz burayı açalım, gel.
Evet.
Ben yavaş yavaş.
Bir kendini tanıt istersen.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Salih. Ee, iki bin yirmi üç Victor sahibiyim.
Evet, ilk Victor'u da sahip teslim aldı iki bin yirmi üçte gelenlerden. Ee, hangi makine kullanıyordun daha önce de kullandığın bir makine var mıydı?
Ee, on U sıfır on bir kullanıyordum.
İlk makinem mi? Aha. Süper.
Ee, beş yüz watt'tan dört bin watt'a geçtim. Çift motor.
Allah, mükemmel.
Müthiş artışlar.
Ee, zaten dün, aynen öyle. Dün teslim aldığım için bayağı da bir aslında gün, e, de deneme fırsatım oldu.
Süper.
Yokuşlarda falan hiç üzmedi beni gerçekten.
Nasıldı ilk hissiyatların?
İlk hissiyatları tabii ki de beş yüz watt'tan dört bin watt'a geçince yani bir, e, böyle aynen cihaz elimden fırlayacakmış gibi çok torklu, çok güçlü bir cihaz.
Bambaşka bir noktaya gitti olay değil mi? Güzel bir giriş yaptın Dualtron ailesine.
Evet, Dualtron ailesine ben de giriş yaptım.
Aynen. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
<clears throat> İnşallah ilerleyen zamanlarda da daha sık
Bundan sonra görüşürüz artık sürüşlerde.
Görüşürüz. Evet.
görüşeceğiz. Belki ilerleyen zamanlarda da daha büyük cihazlara yavaş yavaş geçişlerini yapacağız ilerleyen yıllarda.
Evet. Öyle bir planlarım var.
Süper, süper, süper.
Ve yine alanlardan biri de biziz.
Evet ve yeni alanlardan birisi de Dualtron Luxury Plus sevgili Alper Demirkaya aldı.
<laughs> Evet, e, eşim için aldık aslında.
Evet. <laughs> Çok bekledik.
Çok bekledik.
Aslında beklediğimizden hızlı geldi.
Hızlı geldi.
Hızlı teslim aldık.
Ben daha bir iki hafta sonra bekliyordum.
Aynen. Aynen aynen. Hani mümkün olunca hakikaten elimizden geleni yapmaya çalıştık bu işin hızlı olması için.
Ee,
Ve çok şükür e, ürünlerimiz mağazamıza geldi. Teslimatlarımızı yapmaya başladık. Bakalım senin ilk izlenimlerin nasıl olacak?
biraz önce dışarıda sürdüm arkadaşınkine.
Aynen.
Ee, çok hoşuma gitti. Onunla beraber eşim herhalde Türkiye'de bunu ilk kullanan, Luxury Plus kullanan Dualtron kullanıcıları olacak.
Aynen. Mükemmel bir seçim oldu.
Heyecanlıyız.
Ee, artık Dualtron ailesinde zaten vardınız ama e, şimdi tescilli olarak olmuş olduk.
Tam olarak tescilli, resmi olarak katılıyoruz.
Artık turlara da inşallah Luxury Plus'ta bekleyeceğiz.
<laughs> Tabii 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 geleceğiz.
Ve yine çok değerli bir arkadaşımızı daha davet ediyoruz. Sevgili Sezer geliyor.
Alayım ben devam edeyim. Teşekkür ederim.
X Limited kullanıcımız Son Mohikan Sezer Günal karşımızda.
Merhabalar.
Gerçekten bu güzel günde eşlik ettin bize. Çok keyifli. Hani sen de tecrübelerini istinaden bu yeni modellerle ilgili biraz da yorumunu alalım.
Evet.
Senin tespitlerin neler oldu?
Şimdi Türkiye'de ilk Erkan abi aldı Thunder üçü. Az önce denedik.
Aynen.
Hmm.
Çok büyük gelişmeler var. Yani ben şimdi biz biraz önyargılı yaklaşmışız.
Hmm.
Açık söyleyeyim, burada kendimi eleştireceğim.
Kesinlikle, değil mi? Hı hı.
Hani Thunder ikiden Thunder üçe geçmek ne kadar mantıklı diye konuşuyorduk ama sürdükten sonra gerçekten büyük farklar var.
Dış görünüş olarak zaten büyük fark vardı.
Aynen.
Var. İkincisi gidon yapısı muhteşem olmuş.
Çok güzel, evet.
O esneme şansı bence yok benim hissettiğim kadarıyla.
Aynen, aynen.
Ve motorlar kaliper tarafından biraz daha içeri girmiş. Dikkatinizi çekmiştir belki sizin de.
Evet, evet, evet.
Hani onun teknik açıklaması nedir? Daha sonraki günlerde ortaya çıkar ama güzel olmuş. Çok beğendim Thunder üçü. Victor Luxury Plus'ı çok beğendim.
Evet. Yani
Çok mobil ve e, menzil olarak böyle gerçekten güzel şeyler verebilecek bir cihaza benziyor.
yani hakikaten Thunder üç hani zaten o segmentin top top'u oldu şu anda ve kusursuz da çok yakın.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Yani şu an ben de Thunder iki olmuş olsaydı herhalde ben de almıştım yani.
Üçe
Direkt alıyordun yani.
Tabii tabii aynen.
geçerdi.
Aynen öyle.
Tabii biz X-Limited'da olduğumuz için buradan Dualtron'a seslenelim. Biz bekliyoruz, beklemedeyiz şu an yani.
Evet, evet. Ee, X, X Limited üçü bekleyeceğiz bakalım
<laughs>
Ya da Plus'ı.
neler olacak. Ya da Plus'ı bekleyeceğiz.
X Limited Plus falan.
Aynen.
Ama gerçekten X Limited tabii tartışılmaz bir makine yani. Ee, çok da hakkını vererek kullanıyorsun.
Evet, evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz geldiğin
İnşallah.
Ben teşekkür ederim.
için. Evet, bu güzel günde gerçekten güzel insanlarla beraber olduk.
Arkadaşlar da dışarıda kalabalık, bir onlara da bakalım.
Kesinlikle e, çok kalabalık güzel bir ekip var dışarıda merakla bekleyen. E, onlara da anlattık, anlatacağız da birazdan daha da detaylı olarak. E, gerçekten herkese çok teşekkür ediyoruz bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadıkları için.
Evet. Biz de teşekkür ederiz bu güzel cihazları getirdiğin için.
Zaten çok teşekkür ederiz hep birlikte inşallah daha çok daha güzel günler göreceğiz. Dualtron dediğim gibi önü çok açık. Biz de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz. Kalbimizle, yüreğimizle, her şeyimizle. <laughs> E, dolayısıyla e, dediğim gibi inşallah hep birlikte kazasız belasız güzel günlerde, bol sürüşlü günlerde buluşacağız.
İnşallah güzel bir yaz geçiririz.
Herkese de buradan söylüyoruz ki çok kısa zamanda yeni modelleri, yeni cihazların da videoları gelecek, detaylı ve sürüş detayları.
Aynen.
E, beklemede kalın.
Beklemede kalın.
En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
Bay bay diyoruz.
Maçka Store'dan herkese selamlar, sevgiler.